Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 15 ilmekten anlatım yapacağım. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle arka yüzden de ilmekleri bir sıra ters ördüm. Bu modeli dahil değil bu arada. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için yaptım bu işlemi. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpim yine benden yana bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden al. Burada ipimizi biraz gevşek tutmaya çalışalım ki şuralar çok sıkı olmasın. Tekrar bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters, örmeden aldım. Bir ilmek ters, örmeden aldım. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ön yüzde bakın şöyle göstereyim size. Ters ördüğüm ilmeği arka yüzde de ters öreceğiz. Örmediğim ilmeği ise düz örüyorum arka yüzde. Yani bir ters bir düz, tekrar bir ters, bir düz, bir ters ilmek, bir düz. İkinci sıramız bir ters bir düz olarak devam ediyor. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ilmek ters, kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum burada.
Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki kendini göstermiyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Şimdi yine birinci sıradan itibaren devam edeceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Tekrar bir ters örmeden aldım. Bir ilmek ters örmeden aldım. Bir ters ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters örmeden aldım. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ön yüzde ters ördüğüm ilmeği arka yüzde de ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ön yüzde örmediğim ilmeği arka yüzde düz örüyorum. Yani bir ters bir düz örerek devam ediyoruz ikinci sırada. Bir ters, bir düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir ilmek düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmekleri yine burada düz örüyorum.
Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıraydı bu. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi arka yüzde de ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyoruz. Daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimizin zaten yapılışı çok kolay. 4 sırada bir kendini tekrar ediyor modelimiz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Sıramızı bir tamamlayalım. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, bakın modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Siz dilerseniz lastik üzerine uygulayabilir ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kıvrılma yapmıyor modelimiz. Örgümüzün şöyle gayet yumuşak bir dokusu var. Bu şekilde. Arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, atkı bere yapımında, ev tekstilinde, bebek battaniyesi yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Aynı zamanda da hızlı ilerliyor modelimiz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.